E, hoş geldin, nasılsın?
İyi, hoş bulduk be hocam. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Allah iyilik versin, Allah razı olsun. Ne yapayım işte, oturup duruyorum evde. E, İstanbullu olduk gari. E, gezdik, tozduk, e, yorulunca da gelip dinlenmek icabı diyor. <laughs>
Ben de seni çok özledim de geldim be hocam.
E, sağ olasın, Allah razı olsun. Hoş geldin, sefalar getirdin. E, burnun falan kızarmış, üşümüşsün, hayırdır?
Çok ayaz be hocam. Donuyorum vallahi. Dışarısı çok soğuk.
Yok canım, o kadar soğuk. Aslında dışarısı soğuk da bize çok etki etmiyor inşallah, çok şükür.
Çok güzel evim varmış be hocam.
E, topladık bir şeyler, yaptık işte. <laughs>
Ee, burası sıcacık mı hocam?
E, soba yok, ben bu sene hiç soba yakmadım.
Soba nerede? Ee, nasıl?
Canım evin duvarlarını ne diyorlar ona, böyle böyle kocaman kocaman şeylerle kapladılar. Ne? E, forfor diye bir şey diyorlar işte, o köpük gibi. Ha ha yalıtım yalıtım. Yalıtım diyorlar. Onu kaplattık. Üstüne onu çaktılar duvarın. Onun üstüne de telis çuval gibi bir şey geçirdiler böyle. Sonra bir de suya vurdular. Oh! İçerideki sıcağı dışarıya, dışarıdaki soğuğu içeriye salmıyor. Eve duvarlara bekçili gidiyor. Evin bekçisi oluyor yani. <laughs>
Ee, aa, hakikaten soba yok be.
E yok, biz bu sene bir tane bile odun yakmadık. Yani.
Ee, hocam o forfordan, o kaplama şeyinden bana da yapsan dışarıdan soğuk gelmese, içimdeki sıcaklık çıkmasa mı?
<laughs> Öyle. <laughs> Ulan Ali ne adamsın ya. Allah Allah.
Olmaz mı?
E olur mu canım öyle şey? Allah, o binalar için yapılmış.
Aa, hocam be, sen şimdi üşümeyesin değil mi?
Yo.
Bir, bir iddiaya girelim mi sen de be?
Ne iddiasıymış?
Şimdi hava buz gibi, gece daha çok ayaz oluyor ya.
Yok canım, gece falan ayaz olduğu yok ya. Sokakta dururuz ya.
Nasıl yok ya, donarız ya.
Ne donacaksın canım ya, o kadar değil daha. İstanbul'un kışı o kadar sert olmuyor canım.
Ee, gene ben çok üşüyerim be.
He, ben, ben sokakta dururum ya, ne olacak yani?
Na, nasıl? Şimdi hocam bak. Sen şimdi bu akşam e, kapının önünde sabaha kadar hiç böyle ısınmadan, ateş yakmadan durabilirsen ben sana bir ziyafet yaptıracağım.
He. Ha.
Ama duramasan, bir yerden ısınırsan, bir ateş yakarsan sen bana bir ziyafet söyleyeceksin.
<laughs> He. İşin aslına bakarsan ben iddiaya girmeyi filan sevmem.
Öyle şeye sevmem. E, ziyafet diyorsun, canın demek ki yemek istedi. Hadi o vesile olsun bağlım ama ben dururum sabaha kadar, onda bir şey yok.
E, bu akşam.
De olur bu akşam.
Ama biz arada gelip uzaktan bakarız, ısınayım ısınayım.
E, o, gelin bakın tabii canım, Allah Allah, kontrol edin tabii.
Heh, e, e, o zaman anlaştık mı?
Anlaştık, hadi öyle olsun bağlım.
O zaman yarın bu vakitlerde gene görüşürüz, olur mu?
E, olur inşallah.
E, ben gidiyorum.
E, git bakalım.
<laughs> Ziyafeti kazandım şimdiden.
Sen bekle bekle, kazanın kazanın, bekle bağlım.
<laughs> Tamam ben gidiyorum.
E hadi güle güle.
Hadi selamünaleyküm.
Hadi aleykümselam.
Yarın görüşürüz.
Adamın aklı fikri yemekte kardeşim ya. Soruyorum buna karnın doydu mu diye, adamın karnı doyar mı diyor. Ya gide gele kolu yorulur ya önündeki yemek biter diyor. <laughs> Kurban olduğum Allah'ım. Dünyaya yemeğe gelmiş ya. Neyse vakit yakın. Ben de kalkayım bir abdest alayım, namaza hazırlanayım. Ya Allah ya Bismillah. Oy oy anam vay. Çok şükür ya Rabbi. Allah çok şükür ya Rabbi. Kapıya bakın bayım. Kapıya bakın, gelen var. Oo buyur buyur Ali gel, Ali gel. Gel oğlum gel gel gel. <laughs>
Oo, hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk mu hocam? Ne yapıyorsun?
İyiyim çok şükür elhamdülillah. Sabaha kadar dışarıdaydım. Şimdi açık geldim, içeriye oturdum. Öyle işte. No.
Biz de akşam gelip sana baktık, gözetledik be.
E gördünüz o zaman hiç ateş mateş yakmadım. Hiçbir şey yakmadım yani.
Ama iddiayı kaybettin.
Yok canım, ne kaybedeceğim ya, Allah'ını seversen. Bir tane cıngı ateş bile yoktu. Bir on beş on altı adım ilerideki komşunun penceresinden şavkayan kandil ışığı vardı. O kadar, onun alevinden başka ortada bir tane alev yoktu ya.
Zaten onu diyerim ben de mi hocam?
Nasıl onu diyerim ben de ben.
O şavkıya kandil ışığında ısındın ya be. Bak.
Bak Ali, o elimin tersiyle var ya anlacına şöyle bir tane vururum vallahi duvara yapışın.
Bak.
On tane boyacı seni oradan kazıyamaz, haberin olsun. Ulan kandil ışığı diyorum, on altı adım diyorum, nasıl ısınacağım ben ondan?
E, hala sıcacıksın be.
Bu eve girdim, evin içindeyim, oradan ısınacağım ya.
E, ben kaybettin, ziyafet vereceğim bana.
Ha yani ben iddiayı kaybettim öyle.
Kaybettim ben. Ben yiyeceğim.
Sen yemek yiyeceksin.
Ee?
Senin derdin yemek zaten, ben onu anladım. Tamam peki. Tamam, akşama gelin, yemeğiniz hazır inşallah.
Ee, hocam bir şey daha diyeceğim.
He.
Yalnız mı geleyim? Bir sevdiğim arkadaşım var İsmail bilesin, onu da getireyim mi ben?
E getir bakalım, onu da getir hadi.
Heh, o zaman ikimiz gelelim.
E ikiniz gelin bakalım hadi.
Ee, ne zaman gelelim?
Akşam ezanından sonra gelin inşallah.
Heh, tamam. Bu akşam ezandan sonra geliriz.
Akşam ezanından sonra gelin.
Bulgur pilavı da yapayım.
Tamam canım, onu bana bırak gari ya.
E, tamam.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer ya. Sipariş mi biliyorsun? Lokanta mı lan burası? Allah Allah.
E, tamam. Ben akşam namazından sonra İsmail'le geliyorum.
He gel de yani gözlerim cavladı yemeği görünce.
E, hiçbir şey yemedim bugün de daha yemeyeceğim akşama kadar.
Allah Allah kurban oldum ya Rabbim ya Rabbim.
E,
İyi tamam hadi bakalım akşama bekliyorum.
hadi. E, sen hazırlıklara başla, ben gidiyorum.
E olur hadi hadi sen git ben başlarım hadi.
Hadi. İsmail'i alıp geleceğim hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah sana akıl vermiştir de sen kullanamıyorsun hay kardeş. Yani sırf yemek yiyeceğim diye bana on beş adım ilerideki kandilin ışığından ısındığımı söylüyor ya. Allah Allah. Dur bakalım. Dur bakalım. Ben sana bir çapanoğlu yapayım da el mi yaman, bey mi yaman sen de bir gör dur bayım Ali Efendi dur. Sen demek benim kandil ışığından ısındığımı söyledin he? <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi. Kalkayım bir hazırlık edeyim ya Allah. <laughs> Ya el mi yaman, bey mi yaman? Demek ben on beş on altı adım ilerideki kandilin ışığından ısındım he? Gel de gör bakalım Ali Efendi. <laughs> Nasreddin Hoca'nın aklıyla dalga geçen sen he? Hadi bakalım. <laughs>
Gel İsmail gel gel. Gel İsmail gel.
Oo gelin gelin buyurun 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 buyurun. Ne oldu ya içeride oturuyordunuz siz? Niye hayırdır mutfağa niye geldiniz canım?
Ya hocam açlıktan gözlerim karardı be.
Ee?
E geçin salona oturun ben. Mutfağa gidip getiririm yiyecekleri dedim. Ne gelen var ne giden. Bir saat oldu be.
Bak ben getiriyorum getiriyorum demedim. Ben pişiriyorum dedim canım.
Eh, pişmedi mi daha be?
Da pişiyor işte ha bak pişiyor bak.
Eh.
Bak ya Allah. <laughs> Şöyle bir de karıştırayım ben.
Anne.
Oh. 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 Ha az kalmış az kalmış. Pişecek inşallah. İnşallah pişecek. Oh pişecek inşallah. <laughs>
Anne?
Ne? Hayır.
Bırak bırak o ne be?
Bırak bırak o mum be.
Hocam o mum, o koca tenceredeki yemeği pişirin mi sen bize?
<laughs> Pişirir canım ya Allah Allah. Niye pişirmesin? Pişirir elbette canım.
Sen bize alay mı ediyorsun be?
Yo.
Hiç pişer mi be?
Pişer canım, niye pişmesin? Hiç alay eder bir yüz var mı? Bak bakayım bana bir. Tabii ki pişer.
Nasıl pişecek be?
Niye nasıl pişecek?
İnanmıyorum.
Ee, sabaha kadar kapıda bekledim soğukta. Bir tek çıngı bile yoktu. Hiçbir ateş yoktu. on beş on altı adım ilerideki komşunun evinin penceresinden yansıyan kandil ışığından ısındığıma inanıyorsun da bu mumun bu tenceredeki yemeği pişireceğine niye inanmıyorsun Ali Efendi? E? Ya ne haber?
Ee,